Kısa ve öz konuşacağız. Tamam. Arkadaşlar oynadık ve mağlup olduk, yenildik. İyi akşamlar.
Herkese merhabalar. Diksiyon T V'ye hoş geldiniz. Ben Mennan Şahin. Konuşma Sanatı video serimizin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Mustafa Reşit Akçay hocamıza bu bölümde konumuz olan zaman yönetimi konusunda bizlere verdiği ders için teşekkür ederim. Anlatılmak istenen basitti. Laf kalabalığı yapmadı. Mesajını verdi ve zamanı harika yönetti. Önceki bölümümüzde planlı bir konuşmacının, usta bir konuşmacının sahip olması gereken mühim bir kavram olduğunu ve bunları nasıl yapacağımızı konuştuk. Şimdi zamanımızı iyi yönetelim ve gelin yeni adımımız olan zaman yönetimine hızlıca geçelim. Seetalk kullanıcı dostu bir ürün demiştik. Bunu sağlayan işlevsel bir kumandası var. Metin boyutunu ve okuma hızını ayarlama özelliği, uzaktan kumandayla okuma hızı ayarlama, cihazı uyku moduna alıp uyandırma ve ses açıp kapama özelliği de bu kumanda sayesinde gayet kolay. Bu tarz eğitimlerin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen videoyu beğenin ve kanala abone olun. Usta bir konuşmacı zamanı iyi yönetir. Düşünmek zor iştir ve bu yüzden fikirlerin iletilmesi için uzun uzadıya konuşmanın yararı yoktur. Bu yalnızca dinleyiciyi yorar. Araştırmacılar kavramsal birikmişliğin fazla bilginin fikirlerin başarıyla iletilmesini önlediğini keşfetmiştir. Dinlemek tüketicidir. Texas Üniversitesi'nde Doktor Paul King iletişim çalışmaları alanında otuz yıldan fazla bir süre araştırmalar yapmıştır. Çoğumuz anksiyetenin yalnızca sunum yapan konuşmacıda olduğunu düşünürüz. Ancak bu endişe dinleyicide de olmaktadır. Nasıl tutkunuz bulaşıcıysa yaşadığınız kaygı ve stres de bulaşıcıdır. Sunumun süresi uzadıkça üst üste yığılan ağırlıklar gibi zihinsel yükü ağırlaştırır. Hatırlamamız gereken şeyler biriktikçe daha fazla stres ve kaygı duyar dinleyici ve çok geçmeden hepsini bırakır. Sunum ne kadar uzunsa izleyicinin o kadar fazla organize etmesi, anlaması ve hatırlaması gerekir. Yük dinleyenin anksiyetesiyle birlikte artar. Beyin bir enerji oburudur. Beyin kolay yorulur. Yeni bir işte ilk günden sonra ya da karmaşık bir konuyu ilk kez saatlerce çalıştıktan sonra ne kadar yoğun hissettiğinizi hatırlıyor musunuz? Yeni bilgiyi işlemek enerji gerektirir ve unutmayın ki bu enerji limitlidir. Diyelim ki TED Talks'a davetlisiniz ve konuşma yapmanız isteniyor. TED konuşmalarının on sekiz yirmi dakika aralığında olması istenir. Bill Gates, Larry Smith ya da Tony Robbins olmanız fark etmez. Kimileri söyleyecek çok şeyim var, söyleyeceklerimi kısa bir sürede aktarmam mümkün değil diye savunabilir. Bu algıyı değiştirmeniz gerekir. Unutmayın, hazırladığınız sunuma aşık olmak sizi yanıltır. Size göre çok önemli, bunu söylemezsem olmaz gibi bir türlü çıkaramadığınız ayrıntılar karşı tarafa geçmeyebilir. Amerika'nın meşhur başkanlarından John F. Kennedy'nin başkanlık konuşması on yedi dakika kırk saniye sürmüştür ve o konuşma bugün hala ders niteliğindedir. Sunum uzunluğu konusunda bizlere rehberlik eder.
on sekiz dakikada dünya tarihi. Sade ve basit olun. Sunumlarınızı ve konuşmanızı sadelik ve basitlik üzerine kurun. Sadelik üst düzeyde sofistikedir. Zamanı kısmanız gerektiğini gelin Einstein'dan da bir örnekle güçlendirelim. Eğer basit bir şekilde anlatamıyorsanız onu iyi anlamamışsınızdır demişti. Konuşmanızı sadeleştirin, ara verin ve tekrar sadeleştirin. Unutmayın, bu konuşmanıza disiplin getirir ve netlik katar. Çok uzun bir konudan bahsetmeniz isteniyorsa ve süreyi uzatmanız gerektiğine kesin olarak da inanıyorsanız, size tavsiyem yirmi dakikada bir dinleyicilerin yükünü azaltmak için aralara yumuşak geçişler koymanız olur. altmış dakikalık bir sunum çok fazladır. Dinleyicilerin keyfini kaçırma ihtimali yüksektir. Siz bu durumda hikayelerle, video ve görsellerle bu yükü azaltmanın yollarını bulabilirsiniz. Eğer insanlar sizi dinlemek için para ödemediyse konuşmayı planlanandan önce bitirmeniz hiçbir memnuniyetsizliğe yol açmayacaktır. Denediğinizde bunu göreceksiniz. Bu bölümün de sonuna geldik ve bu bölümde zaman yönetimi üzerine sohbet ettik. Konumuz zaman yönetimi iken bu videoyu basit ve sade tutmak istedim. Umarım sizler için de faydalı ve öğretici olmuştur. Bir sonraki bölümde beden dili üzerinde ustalaşacağız. Unutmayın ki pozitif düşünce yapısı, kararlılık ve her adımda öğrenmeye ve kendinizi geliştirmeye odaklı şekilde pratik yaptığınızda konuşma sanatı sizin gücünüz olacaktır.